İlk defa mı oynuyorsun dostum? Ne? Evet abi, ilk defa oynuyorum. İlk defa oynuyorum abi, ne yapacaksın? Arkadaşlar hoş geldiniz arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Geçenki Doki Doki videosundan sonra bugün de bir Outlast oynayacağım ama e, sınav haftası geliyor ama ben oynuyorum malım, şaka şaka. Ben çalıştım da geldim abi. Bak bu videoyu çekmeden, tamam mı, bir yirmi dakika önce ders çalışıyordum. Şöyle bir, bir edebiyat açtım doksan dakika. Üf. Ama görmen lazım. Tak tak çözüyorum, tak çözüyorum. Niye? Çünkü mantık yürütüyorum, anladın mı? Oluyor orada, neyse şimdi Outlast oynayacağız. Bu oyunu izledim ama oynamadım dediğim gibi. Küçük new game diyeceğim. Bu arada bu arada arkadaşlar bazılarınız diyorsunuz işte şu oyunun şu, şunu çek, şu oyundan bunu yap, gizemini söyle, onu söyle, bunu. Arkadaşlar yani şimdi hani bazı oyunlar var, anladın mı? Hani izlenmez yani hani. Hani çünkü bilen yok oyunu ama e, katıl katıl butonumuza destek olursa hemen parayı alın, parayı çöküyor. Hemen bir katıl butonundan maddi bir destek olursanız arkadaşlar hemen size özel bir şeyler ayarlarız yani, anladın mı? Hani hangisi olursa olsun yani beş liralık olsun on liralık olsun yani fark etmez yani, siz katılın. Gerisini düşünmeyin yani, işte yok kardeşim Mario'ymuş, yok kardeşim işte A K Parti'ymiş, her türlü oyunun e, şeyi var bizde. Hani biz doğru bilgiye ulaşan adamlarız, anlatabiliyor muyum? Ondan dolayı hiç sıkıntı değil yani, anlatabiliyor muyum yani? Hiç sıkıntı değil. O yüzden new game diyorum. Kardeşim açalım mı insan? Yok, normal açalım. Outlast contains intense violence, gore, graphic sexual content and strong language. Please enjoy. Diyor ki kardeşim diyor, Outlast'te diyor uyuşturucu diyor, uyuşturucu demiyor lan, sikiş var diyor. Ee, you are Miles Upshur. Kardeşim diyor sen Miles Upshur'sun, habercisin. Ee, manyağın tekisin kısacası, her yere giren. Oyunun optimizasyonu bozuk beyler bu arada ya. Olmuşlar abi.
Değil kanka, ben Outlast iki Ultra'da oynadım, onu da Ultra'da oynamıştım.
kırk beş F P S'e droplanıyor durduk yere.
Daha yeni oynamaya başladıysan normaldir. Kendine gelir birazdan.
Bakalım, evet. Bu belgeleri alıyoruz. Ne diyor? Ne diyor bacım? Kimden? Maile bak lan, tövbe estağfurullah. Hacker mail. Beni tanımıyorsun. Hızlı olmam gerekiyor. Beni izliyor olabilirler. İki hafta boyunca Murkoff şirketinde psiko-, psikiyatri kısmında deneyler yapıyordum. Ama bu, bu pezevenkler, bu pezevenkler işi kötü yapıyor. Hayır hayır, bunlar güzel yapmıyor. Kötü şeyler oluyor dostum, lanet olsun. Doktorlar bir kabus terapisinden bahsediyor. Ve, e, insanlar işkence görüyor. Bu pezevenkler de bunun pa-, ekmeğini yiyor. Bunun açığa çıkması gerek demiş. Biz de tabii ne yapıyoruz? Çok, e, güzel bir haberci olduğumuz için geliyoruz. Çünkü bok var. O adamın ele bak, damarlı damar.
Hacı kamera güzelmiş. Miles Upshur I D. Dur lan şey. Am bir dur am. Okuyayım oğlum ya. Okutturmuyorlar abi, okutturmuyorlar. Okutturmuyorlar. Hadi bismillah ya. Arkadaşlar bildiğiniz tüm duaları unutun. Yeni dualar üreteceğim ben size. Sağ tık kamera açıyor. Işığı neyle açıyoruz lan? F. Ha, anladım abi. Zoom'u neyle alıyoruz? Bir dakika. Sağ tık. F. Orta. Okey. Bu kapı niye kapandı şimdi? Hacı burası güzel bir ortama benziyor. Ananı ne oluyor lan? Lan! Penceredeki ibneyi gördüm. Şimdi ben bu oyunun başını hatırlıyorum. Buradan gideceğiz. Dur bakayım. İzledik çünkü YouTube'dan oğlum, o kadar da değil, oynamadık dedik. İzlemedik demedik. Açsana. Fuck. Hacı ben bu hastaneye girerim tamam mı? Çıkmam. Bu hastaneye girerim çıkmam hacı, çünkü bilgileri alacağım. Olay burada bitiyor. Olay kalpte bitiyor beyler. Olay kalpte bitiyor. Yani isterseniz her şey olur, anlatabiliyor muyum? Öyle bir şey bu olay. Diyorum var ya, e-sporcu gibiyim ha. Dur bakayım. Ananı sikerim açıl. Ananı sikerim ışık gibi. Ay. Amına koyayım yanlış bastım. Tövbe tövbe ya. Ben kork korkunca çok küfür ediyorum abi. Olmaz ki böyle. Ananı ha! Televizyon niye bağırıyor abi? Acaba? Televizyon neden bağırıyor? Acaba ben dar, dar böyle yerlere şey yap, pek e, tasrif etmiyorum size. Kimseye etmiyorum. Bu oyun bir de droplanmasa var ya. Aha pil. Yeah, it's a Duracell man. Monitörün markaya bak. Hellman. Hellman. Kardeşim anladın mı espriyi? Cehennem adamına. Hell. A iki, A iki bir dört. Girelim abi. Ananı sikeyim açıkmış harbiden. Kitle olur diye şey yapıyordum. Alalım abi. Okuyalım mı? Hadi okuyalım. Okumayalım, vazgeçtim ama. Çok uzunmuş. Hacı ekmek arası tuvalet mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben gidiyorum ya. Kapat amına koyayım.
Yemin ediyorum şaheser dönmüş ya. Şaheser dön. Bu, bu ne ya? Bu ne öyle? Şırdan lan bu. Nerede Pepsi var. Tabii şırdan Pepsi. Burada pil, pil yok muydu ya burada bir yerde? Ben oyunu burada pil var diye biliyordum. Neyse. Lan. Ghost nasıl ölür ya burada? Burada Ghost ölmüş beyler. Bak bak orada birileri gidiyor. Bak bak gördün mü bak. Şu kamerayı açalım. Anam! Oğlum orada bir tane daha var. Ben buraları biliyordum. Ben niye unuttum? Amına koyayım. Bildiğim oyunu unuttum ya. Tamam kesil artık müzik, kesil kesil. İpne. Ne diyorsun? Sen ne diyorsun ya? Sana korkacak halim yok.
They killed us. They got out. The, the variants.
Var yani kim la onlar? Onlar kim birader? Birader onlar kim?
You can't fight them. You have to hide.
Kanka onlarla dövüşemeyeceğim belli yani.
You can unlock the main doors from security control.
Baksana şuraya ne yapmışlar. Güvenlik odası diyorsun oğlum. Biz buraya girmeyecek.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Haklı adam haklı. Niye en başta geldiysek buraya? O ne lan? Kardeşim ben buradan geleceğim yanına senin. Gelebiliyor muyum? Gelemiyorum. Zaten gelebilsem çok şey olurdu. Atatürk mü lan o? Yok lan bunu Atatürk mü olur oğlum? Karizma yok bunda.
Little pig.
Lan ben burayı hatırlıyorum ki. Za korkmadım. Za. Eee. Ne oluyor lan? Lan, lan ne oluyor lan?
And who are you, then?
Hacı ben il- ilahım. Çok net söylüyorum ben ilahım yani. Ben gidiyorum buradan.
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Aynen aynen. Allah gönderdi beni aynen.
Guard your life, son.
Aynen.
You have a calling.
Oruç tutuyorsun ya sen. Tutmuyor böyle. Belli oğlum tutmuyor adam. Adam üç yüz kilo ya. Bu adam oruç tutamaz. Kaldıramaz. Orucu kaldıramaz bu adam.
Escape the asylum. Access security control to unlock the main door. Bu ne lan? Proclaim the God. Gospel. Pardon. Ne yapacağım şimdi burada? Ben sıçtım abi. Ben geniş alanda hiçbir sik bulamam ki ya. Direkt bulamam ya. Ne yapıyoruz? Aa, pil. Yay. I got a pill. Pili bulunca var ya, yemin ediyorum yüz dolar bulmuş gibi seviniyorum ha. Oğlum oradaki ne ya? Nesin lan sen? Ekmek arası bok. Belli. Acı televizyonda var ya, yemin ediyorum bak derbi dönüyor. Fenerbahçe Beşiktaş bitmek bitti galiba ama neyse. Derbi dönüyor bak, derbi dönüyor, derbiye bak, derbi dönüyor. O ne lan? Lan ghost. Aa. Aa, doğru hatırlamışım. Yay. Şimdi ileride bir jump scare yiyeceğim galiba değil mi? Bile bile korkacağım ama. Malım çünkü. <laughs> Arkadaşlar jump scare uçuyoruz. Hadi hazır olun. Aa! Helal lan bana, buraları unutmamışım. Artık helal mi olur, haram mı olur? Orası tartışılır kişiden kişiye de. Easy game, easy as fuck my man. Easy as fuck. Easy A F. Kardeşim bu şey değil mi ya? Obez çocuk eve dönür ve kendini sorgular. Bu, bu o yatış, bu o yatış. Hacı sürekli bir arkadan yiyecekmiş gibi bir kıvamım var benim. Niye ya? Ne yapacaktık biz? Ee, security diyor, unlock main doors diyor. Nereden de o ya? Tabii abi alt katlara hiç bulaşmayalım da biz. Ah! Orospu. Küfür de edemiyorum. Ederim de etmiyorum. Ne kadar kral adamım ben. Hadi tuvaletlere bakalım. Witness. Witness ne demekti? Unuttum. Tövbe estağfurullah ya. Nasıl bir oyun ya? Oğlum bu oyun nasıl yayınlanması izinleniyor, veriliyor ya? Var mı burada bir şeyler? Beyler. Beyler bir şey, loot var mı loot? Loot. Aa pil. Oh. Lan.
Ses neydi amına koyayım? Reload abi, pil değiş. Pil değiş. Vallahi birazdan altıma yapacağım yani, o derece ürkütücü bir atmosferimiz var. Bura mı? Gir abi. Gir. Kapat, açanı sikerler. Hadi bakalım. Bir şeyler yapıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz beyler. Bir şeyler yapıyoruz. Bir şeyler oluyor. Oluyor beyler, bu olmuş. Lan. Ya. Tabii oyun yani bu kadar kısa sürede bitecek bir oyun olmadı belli yani. Orası ayrı da. Hani iptelik de yapma be abi. Orada kapatıyorsun şeyi. Ve artık et. Bir şey geliyor lan. Lan bir şey geliyor. Bu ne oğlum? İzbandut gibi yemin ediyorum. E kardeşim, oraya bakacağım buraya bakmayacaksın şimdi yani. Olay bu mu? Vay be, ne kadar ne kadar gerçekçi bir realistik bir durum. Git git buradan. Git git. Git yürü git. Şşt, şşt, pişt, pişt, pişt. Git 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 git. Git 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 git. Tamam neyse. Değil mi? Değil mi lan? Oğlum ışıkları kesmiş ya. Ben altıma sıçarım abi, yapma. Değil mi? Artık bu saatten sonra diyorlar altımızı sıçarız abi, nasıl kestin ya diyorlar. Geri, jeneratörü geri aç basement'taki. Evet abi, Bodrum katı. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel ya. Geçen iki ay önce Resident Evil yedi oynuyordum. Orada da Bodrum katı vardı. Çok güzel yani Bodrum katları abi. Çok severim. Sayarım. Abimdir yani. Anladın mı hani? Abimdir yani. Bu, bu, bu doküman burada ne arıyor? Ben burada bir kovalama olduğunu hatırlıyorum. İnşallah yanlış hatırlıyorumdur ama ben doğru hatırlıyorum gibi hissediyorum ya. Of. Ananın I hurt you mu? Oğlum ben dostum, ben dostum, dost dost. Ben ghostum dostum.
Ne lan? İki tane gaz pompasını aç diyor. Ya. Ya açmayayım ya. Oğlum vallahi var ya, arkamdan bir şey gelip beni sikecek gibi hissediyorum yani. Çok samimi söylüyorum, çok gergin bir ortam. Acı o ses beni biraz ürküttü. Şöyle ben bir geçeyim mi bunun arkasına? Burada saklanmalık yerler varsa burada bir bokluk olması gerekmiyor mu? Ben mi yanlış düşünüyorum? Aha pil. Oh. Vallahi pil görünce yemin ediyorum var ya. <laughs> Amını siktimin oğlu. Şimdi var ya, bunu çok güzel dodge'layacağım. İzle, izle, izle. İzle, YouTube'da izlediğim bir abi vardı. Tayfun Erkan. Tayfun Erkan speedrun. Oh yeah, oh yeah baby. Gördün mü? Hadi bakayım. Çok iyi kaçtım. Çok güzel kaçtım. Kır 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 kır. Yokum ki. Ben yokum. Biz aslında yokuz. Hiç olmadık ya. Biz, biz seninle hiç olmadık abi. Biz olmadık yani. Bizim ilişki seninle gitmedi abi. Ben seni çok sevdim. Sen çok kral bir abiydin de. Hani olmuyor. Ben gay değilim zaten. Onun da payı var. Onun da payı var. Ya samimiyetine pek inanamadım ben senin. Anlatabiliyor muyum ya? Ondan dolayı hep akıllı bir abime benziyorsun da yani bilmiyorum. Hani giderin yok senin. Giderin yok. Anlatabiliyor muyum? Giderin olsa belki. Gittin mi la? Gittin mi la? Aa pil. altı tane pilim oldu. Ulan ne, ne depocuyum ben ya. Ben mi körüm? Aha burada. Tamam şimdi ana odaya geri dönüp o butona basmam gerekiyor değil mi? Şu pili bir değiştireyim mi? Oğlum ben jumpscare yiyeceğim değil mi? Öl! Gel gel. Bakemono! Baka! Baka! Kardeşim Japonca'ya gittik oradan.
Baga. Abi. Oğlum öbürünü açmadım mı ben? Ananı bacını sikeyim. Ananı bacını sikeyim. Baga. Baga. Ha ben buradan gitmedim ki ya. Aa şimdi açtım. Şimdi açtım. Şimdi açtım. Gel. Gel gel burasıymış gel. Erkeksin ya topi top. Lan topi top. Benim giderim yok kanka, benim giderim yok. Bana gelme, gideri olanı bulursun sen. Hadi siktir git hayatımdan. Defol git. Defol git, seni görmek istemiyorum. Tipe bak ya. Aa şuradan. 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 Açtık mı? Açtık mı lan? Dur, tab. Return to security control. Aynen. Bu sefer ne olacak acaba? Ne? İmam bir şey yapıyordu bize ama. İmam mıdır, rahip midir artık? Buradan mı lan? Evet abi. Evet.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
Boşuna altıma sıçtım ben yani daha demin. Boşuna altıma sıçtım.
But you can't leave.
Tabii tabii.
Not yet. There is so much yet for you to witness.
Ya kardeşim ben tanık olmak istemiyorum bir şeye.
Will you see it?
Ben kaydımı aldım, paramı alacağım.
Can you?
Bu kaydı götürüp paramı alacağım ben.
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Ay cinler geldi hacı, baksana. Görünmez görünmez bir şey adamları yok ediyor.
The only way out of this place is the truth.
Hacı şu, şu ortama bak ya, ortama bak, adam sıkıyor falan böyle.
Accept the gospel. All doors will open before you.
Çarpılıyor falan. Ortam güzel. Ne bastın oğlum sen bana lan? Hormon iğnesi bastı, domatese döndük. Gibiş. Hacı bu yanak da. Vallahi bir gerginlik var üstünde. Hmm.
Biz burada kapatalım. Zaten altıma sıçtım yani. Kalbim ağrıdı o derece. Ama o başlarda benim şey çok iyiydi ya. Bildiğim yere bağırmam. Nasıl bağırdım oraya ben? Bil- Hayır diyorum, burada bir şey çıkıyordu diyorum. Ama bağırıyorum ya, anırıyorum. O da güzelmiş. O da güzelmiş. Neyse bir de videoyu beğenin ya. O kadar altıma sıçtım yani. Ben biri gözümün önünde bu kadar altına sıçsa ben beğenirdim. Hatta katıl butonuna bile katılırdım. Giderdim yüz liralık, hadi beş liralık katılırdım ya. Abicim öyle bir şey anlatamıyorum hadi. Hadi hoşça kalın ya, hadi hoşça kalın.